Merhaba değerli izleyicilerim. Kızılcık Şerbeti dizisi severler, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için oyuncu Sıla Türkoğlu'nun yeni seti Kızılcık Şerbeti setinden yepyeni fotoğrafları paylaşacağım. Kızılcık Şerbeti dizisinde canlandırdığı karakterle seyircinin karşısına çıkan ve izleyicinin beğenisini toplayan iki muhteşem isim, herkesin sevdiği, beğendiği Halil Sıla Türkoğlu'nun Doğukan Güngör'le fotoğraflar paylaşması ve beğeni üstüne beğeni alması gözlerden kaçmıyor. En son ve en yeni Sıla Türkoğlu paylaşımları için kanalımı izlemeye devam edin arkadaşlar. Muhteşem oyuncu Sıla Türkoğlu'nun sosyal medyada ilginç bir fotoğrafı olay oldu. Oyuncu Sıla Türkoğlu'nun hamilelikle ilgili yaptığı paylaşım dizi için miydi yoksa gerçekten oyuncu Sıla Türkoğlu hamile mi? Bu haber sosyal medya gündemini sarsmaya başladı. Bu konuyla ilgili her yeni paylaşımı sizlere sunacağız. Hoşça kalın.